Evet arkadaşlar merhaba tekrardan, yaklaşık 2 haftadır video atmıyorum. Aslında bilinçli atmıyorum. Çünkü önceki bilgisayarım gerçekten çok kötüydü. Şimdi bir tane arkadaştan bir bilgisayar aldım. Aslında ödünç aldım, benim değil de samimi bir arkadaşım sağ olsun. Videolara devam edeceğiz. Bu arada çarımızı geliştirdik. 2 tane şamanımız var. Bir 40 bir 45 level. Çarımız da 66 level oldu. 75'e doğru kasacağız. Bu tarz sunucularda zaten en önemli şey abonoz ve Şahin. Artı 9 daha sonrasında 75'e doğru kasımda herhangi bir problem yok. KDP'yi de yaptıktan sonra bizim 41 ortalama bir KDP'miz var. Artı 9 Şahin'imiz var. Ölümsüz 15, güç 8, çeviklik 10. Bir de sersemi var, gayet güzel. Abonoz küpemiz var. 2 kat eşya, ölümsüz 15, %20 de hareket hızı var. Bu da gerçekten çok güzel. Bu ikisini de bu şekilde aldım. Abonozu 350 M'den, Şahin'i de 270M artı 2 tane ya da 3 tane beyaz inciydi. Tam hatırlamıyorum. 62M paramız var. Pazarımız sürekli kurulu. Ay ışıklarımız var. Artı 8 SYK'lar bastım bugün. Bunları da 50M'den koydum pazara. Artı 7 altın taşımız var. Yine hırsız eldivenidir. Artı 7 anka vesaire şeklinde pazarda eşyalarımız var. Yine yan çarlarımızın da pazarları kurulu. Orada da yine futbol topudur, ay ışığıdır vesaire koyuyorum. Bir yandan da tecrübe yüzüğü vesaire topluyorum. Bunlarla da 75 levele doğru gideceğiz. Şimdi biraz Hayalet Orman'da metin keseceğim. Hayalet Orman'a giriş 60 leveldi. Yanlış hatırlamıyorsam. Şamanımız giremiyor ama hemen oradan hızlıca metinlerin yanına yürüyüp seri metin kesebiliyoruz. Burada artımızı aldıktan sonra ben bir metin kesimine geçeyim. Tekrar kayda girerim. Devam ediyoruz. Şöyle şu şekilde metin kesimine geldik. Şöyle 7K civarı bir hasarımız var. 6700, 120'lik STR'de basıyorum. Bunun parasını çıkardığını düşünüyorum. Yaklaşık 5 saatlik STR veriyor bize sonuçta 10 dakika 10 dakika olarak. Bu şekilde metin farmımıza başladık. Buradaki metinler içinde tecrübe yüzüğü, hırsız eldiveni vesaire düşüyor. Biz de hırsız eldivenimizi taktık. Tabii çok nadir düşüyor şu ana kadar. Çok farm atmadım burada. 3-4 saat bir farm attım. Genel toplamda Hayalet Orman farmım. Bir tane hırsız eldiveni, bir tane de tecrübe yüzüğü aldım. Onun haricinde saatlikte 60 efsun, 65 efsun civarı kasılıyor. Benim kesim hızımla. Şamanımız yanımızda olsa aslında git gel yapmayız ama yapacak bir şey yok, 10 dakikada bir gidip geliyoruz. O da çok problem değil bizim için açıkçası. Bu şekilde bir yerden bir STR kaybettim gibi hissediyorum şu an. Aa, anladım. Şey yok. Kafalığımız bitmişti. 2400 app'imiz var. Bunun bütün app'leri şey olarak pazardan çektim. Hani Toplam bayağı 300-400 M civarı para vardı. 120 M'den 1K app şeklinde topladım iki tane. Sonra 12 M'den de 100'er app aldım. Kafalığımızı da takalım. Hasarımız da kaça çıkıyor? Şöyle 8K gayet güzel. Bu şekilde devam. Bu metinde de neler var şöyle göstereyim. 80'lik metin. Şöyle marka sandığı, tecrübe izi, hırsız eldiveni, iksirler, kötü ruh münzevi, efsun. Bunların hepsi bize lazım zaten. Buradan kurtuluş yelpazelerini de biriktiriyorum. 2 tane artı 8 kurtuluş yelpazesi basmıştım. Onların bir tanesini 200M'den bir tanesini 180M'den sattım. Oradan gelen parayı zaten app'lere vesaire yatırdık. Onun haricinde diğer paralardan da Abonos, Şahin. Şu an iç itemimde artı 7 mavi taş var. Artı 6 korku maskesi. Klasik artı 4 bir deri çizmesi. Şu şekilde kolye, bilezik vesaire vesaire. Buz topumuzda 4 tane kaldı. Şu şekilde. 4, 16 tane verdik. 4 tane buz topumuz kaldı. 50 STR alacağız buradan da. Şu anda yeni verdim zaten. 3 saat bir bekleme süresi var. Bu şekilde farmımıza devam ediyoruz. Şu an toplamda 18 dakikamız kaldı. Hani bir 42 dakikadır metin kesiyorum ve şu an sadece 30 efsun nesnesi var. Normalde burada metin farmı attığımda saatte 60, yani dakikada bir olacak şekilde efsun nesnesi düşüyordu. Şu an bayağı bir oran düşük. Neden bilmiyorum. Yani levelim yüksek desem 70'lik 80'lik metin kesiyoruz. Neyse. Ne düşerse düşsün artık 20 şer XP bonus yapmam lazım her şeyi. Şu an şöyle beyaz altın kolyem var. 20 XP bonusu. Savaş kalkanım var. Bu 15 XP bonusu istersem onu da 20 yapmam lazım. Ayakkabıya da 20 XP bonus getirmem lazım. O yüzden biraz Efsun kasıyorum. Efsun'a para vermek istemedim. Kendim farm atacağım o yüzden. Bu arada bu hani itemleri nasıl aldım vesaire bunların hepsini aslında kulede item basarak hani kurtuluş yelpazesi aldım, sattım. İşte balık eventine katıldım iki kez vesaire. Yine metin keserek farm yani klasik. Ama kulede güzel itemler bastık. Kurtuluş yelpazesi olsun, mavi taş bastık, sattık. Altın taşımız var. Bir sürü SYK sattık. Vallahi bir saat farmımızı attık. Toplamda 46 efsun nesnesi çıktı. Bayağı düşük. Bilmiyorum artık dropları mı azalttılar yoksa ki bu kadar fark olmaması lazım. Neyse yaklaşık hani 7-8 tane herhalde bir kötü ruh kovma, münzevisi, cartı, curtu vesaire bunları topladık. Şey yapacağız. Nedir? Anka ayakkabımıza efsun atacağız. Ve şuradaki yelpazelerimizi şu demirci de bir artı 4'e sallayayım. Artı 4'e geçenleri sonra kule yaparken artı basacağız. Bunları ben bir atayım. Efsun atarken tekrar girerim. Bu artı 7 ankamıza da biraz efsun atalım. 20 XP bonusu arıyorum. Düz. Hani yanında bir HP olursa çok güzel olur. 15 değil. Devam ediyoruz. Bu şekilde biraz atalım bakalım.
VS'lik bir şeyler gelirse de bırakırım bu arada. Elit olması lazım. 20 XP bonus geldi. Hani yanında hiçbir şey yok. Bir 3 saldırı hızı var. Yalandan. Ama bunu bu şekilde kullanacağım çünkü çarı ben yılanlarda kasıyorum. Yılanlarda bu %20 XP bonus sorun olmayacaktır. Yani HP olmaması yatmaz çar. Şimdi biraz şöyle bir artı 7 SK'mız var da pazardan bir tane bir artı 7 artı 8 SK indirelim. Şöyle bir tane tek efsunlu var. Bunu hemen 5 efsun yapalım. Eğer 20 XP bonus getirebilirsek bunu kullanırız. Çünkü Şahin efsununu tabii ki bozmayacağım. Yeni Şahin alırım ama bozmam büyük ihtimal. Şöyle 5 efsun yaptık. Biraz da şu ayakkabıyı çekeyim. Buna da efsun atalım biraz. Sersem 20 XP bonus istiyorum. Başka bir şeye gerek yok. 20 XP bonus. Canlılık 8. 15 ölümsüz. Hani bilmiyorum. Benim şurada var zaten bir 20 XP bonuslu. O yüzden bunu değiştireceğim. Sersem arıyorum yanına. Yılanlar sersem atıyor. 20 XP bonus. Yavaşlama. Bu da işimize yaramaz. Son efsunu da atalım. Cem de attık. Evet. Kalkana bir şey gelmedi. Neyse önemli değil. Bu şekilde biraz kasmaya gideceğim. Bunu kullanacağım, 20 XP bonus her türlü. Tam bir kata çıkayım. Bir oda bulalım. Sonra tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar, kasmaya başladım şu anda. İlk pelerinimi de attım. Bakalım bir saatlik tecrübe yüzüğünü taktım. Ya burada çok sersem atıyorlar ama sersemliksiz kalkan taktım. Çok zorlanırsa şeye çevireceğim. Bir tane savaş kalkanım var. 15 XP bonus. Bir de sersemi var yanında. Onu kullanacağım. Ben 3 oda yılan dönüyorum. O şekilde kasmaya çalışıyorum. Çok yoğun olursa da tek oda kesiyorum. Çok problem değil yani. Anlaşıyoruz insanlarla. O şekilde. Bir saat farmamızı attık. Bir saat kastım işte. Tecrübe yüzüğü bitti. Şu an %30 XP var. Yaklaşık herhalde 12-13 milyon civarı bir XP kastık. 40 milyonda 67 level için var. Bakalım. Ama büyük odalar, örümcek odaların hepsi dolu. Hani gece dolu, gündüz dolu, sabah dolu, akşam dolu. O yüzden orada kasamıyoruz. Burada da kötü XP geldiğini düşünmüyorum ben. Bakalım, devam edeceğiz.
Arkadaşlar bir saat bir tecrübe yüzüğü daha bitirdim. Şu an XP'miz 30 küsürdü. 30 virgül neyse artık. 56 oldu. Bakalım iki tecrübe yüzüğüne level atlarız. 67 level olacağız. Oradan artık devam. Evet arkadaşlar 68 level olduk. Bir buçukta tüp doldurdum. Hala yılanlarda kasmaya devam ediyorum. Şimdi bir ara vereceğim. Tecrübe yüzüğü takviyesi, işte tatlı punch takviyesi vesaire yapacağız. Bir de şamana da artı basma itemlerini aktarmıştım. Onları da aşağı indireceğim. Pazarımızda da 186 emlik bir satışımız var. Tabi öncesinde de yine satışlar oldu ufaktan. Onları da harcadım. SYK'larımız vardı artı 8. Hepsini sattık 50 M'den. Yançar pazarında da ay ışığı top vardı. Onları da yine hepsini sattık. Buradakiler daha satılmadı. Bunlar da satılacaktır zaten. O şekilde. Şimdi bir çarşıya gidelim. Orada biraz tatlı punch vesaire. Onları bir toplayalım. Artı basmaları da aktaracağım. Sonra devam edeceğiz. Ara vererek de olsa kasmaya devam ediyorum. Şimdi 69 level olacağız. Bu slotla oluruz büyük ihtimal. 69 olduk. Devam ediyoruz 75'e doğru. Para da azaldı. 25 M para var. Yani çarlarda da var bir 15-20 M de tecrübe yüzüğüne para yetmeyecek bu gidişle. Bakalım pazar günü balık da var. O zamana bir 72-73 yapabilirsem balıktan gelecek olan tecrübe yüzüğü vesaire beyaz inci ile de 75 için gerekli itemleri alırım diye düşünüyorum. 69'a 70 milyon istiyordu. Şimdi 77 milyon istiyor. 7 milyon arttı. 5 saat falan sürecek diye düşünüyorum 70 levele. Bakalım. Devam kasmaya. 70 levele geldik. Şimdi bir altıgen etkinliği var. Yani bu aralar biraz da işlerim yoğun olduğu için çok girip çarı kasamıyorum ama ilerliyoruz. Toplamda da 87 altıgen topladık. Devam ediyoruz kasmaya. Bu artı basma itemlerini de vesaire topluyoruz zaten. Arkadaşlar 70 leveli hala. Bugün pazar, bir balık etkinliği vardı. Balık etkinliğine girdik. Bir sürü malzememizi topladık. Yan çarlarımızda satışlar vardı. Toplamda bir 150 M paramız vardı. Bunu harcadık. Tecrübe yüzüğü aldık. Hırsız eldiveni aldık. Uygundan bir arkadaştan buldum. Hepsini topladım. Tatlı punch. Pazarımızda bir satış yok. Altıgenlerimiz var. Ayşe define sandığımız duruyor. Bu altın taş da satılmadı. Bunu da artı 8'e atacağız artık. Kule çıktığımızda zırhçı da atarım. Yanarsa da yansın. Zaten ET basmaya başlayacağız yakında. 75 olduktan sonra hem kule çıkacağız hem ET. Bir sürü kuyumcu topladık zaten. Göstermişimdir illaki videoda. O şekilde. Devam. Şimdi son kalan 950 kamla biraz pelerin alacağım. Oradan yine kata gideceğim. Biraz alayım. Kalsın böyle şimdilik. Zaten katta para toplarız. Hemen ışınlanalım.
Balıktan güzel malzeme çıktı. Yani yanlış değilsem bir 50-60 hep de kupon çıktı 50-60 eplik. Şu an 1679 epimiz var. Yarım saatlik tecrübemiz de var şu an 12 tane. 6 saat oradan. Zaten 16 tane de normal tecrübe yüzüğümüz var. Kata gidip kasmaya devam edeceğiz. Şaman'a da gireceğim şimdi. Bu başlarda kasan çok insan oluyor genelde. Ben de zaten direkt burada 4. odada kasıyorum. Şu an burası boş değil de illaki boş bir yer buluruz. Şimdi ise sonra buluruz, fark etmez. Ay ışığına katıldık. Ay ışığından 65 burada kastık. Yan çarlarla da biraz kasmaya çalıştım metin falan da. Onlar aşağıda. Çok sayı gelmedi. Yatacağız. Çarımız hala 70 level. Dünden beri çok bir kasım işlemi yapamadım. Ama bugün 71 olacak umarım. Bu ay ışıklarını da açmayacağım. Ay ışıklarını satmayı düşünüyorum. Ondan sonra 3M, 4M, 5M neyse artık. Çarımız da yattı. Neyse. Evet, tecrübemiz %25'e geldi. 71 level. %25 tecrübe. Ayşe etkinliğine katıldık. Şu an 137 tane var. Öğlen de katılmıştım. 65 düşmüştü. Şimdi 67 tane düşmüş. Bunları da satacağız. Pazarımızda da güzel satış oldu. 94 M var. Altıgen sandıklarının hepsi gitti. 10 tanesi 3250'den kurmuştum. Bir de 60 M'e artı 7 altın taş koymuştum. Artı 4 taşlıydı. 2 taşı vardı galiba. Onu da satmışız. 94 M'yi de üzerimize alalım. 109 M oldu toplamda. Buna da yine tecrübe yüzüğü takviyesi yapacağız. Elimizdekileri bitirebilirsek. Bu videoluk da bu kadar olsun. Kasmaya devam edeceğiz. Tekrar seri videoları da çekmeyi düşünüyorum. Bilgisayarı da değiştirdiğim için. Görüşmek üzere. Destek olmak için abone olabilir, like atabilir, yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler.